Beklesene bir dakika. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yapmışım ki ben?
Daha ne yapacaksın? Senin yüzünden kızın arabasını bağladılar. Lokantada kızın her lafını ağzına tıktın. Yemeklere laf ettin. Garsonlara kaba davrandın. Daha sayayım mı?
Ya onun yaptıkları?
Kız kibarlık edip bize yemek ısmarladı.
Kibarlık mı? Bana dediklerini duymadın herhalde.
Kışkırttın onu.
De, ama ben ona hakaret etmedim. O bana hakaret etti. Gördün. Konuşmamla bile dalga geçti.
Konuşman garip geldi ona. Ne var bunda?
Benim konuşmam garip değildir, tamam mı?
Sana garip gelmez tabii. Çünkü sen... Yapma Gülbeyaz, sen de biliyorsun.
Başka bir şey diyecektin. Neden vazgeçtin?
Demeyecektim.
Söyle söyle. Sen kasaba kızısın de. Kabasın de, cahilsin de.
Gülbeyaz.
Haklısın. Ben tam da düşündüğün gibi biriyim. Kaba konuşuyorum, cahilim. Oyacı bir Fransız da olamadım. Hiçbir zaman da olmayacağım. Ama doğru dedim. Bugün çok yanlış bir şey yaptım. Seninle oraya geldim. Yaptığım tek hata budur işte.
Beni, abimi, ablamı da yatılı okulda Fatoş'la beraber okutacaklarmış. Buradan çıkınca sana da
Gelin, soğanları yıllık mı doğruyorsun? Niye bitmedi hala bu iş?
Vallahi babam doğru söylüyor hanım. Helak olduk ağlamaktan.
Ağlayın ağlayın. Ben ağladım, siz de ağlayın. İstanbul'da sefil edeceksiniz bizi.
Tencere, tava her şeyimiz köyde kaldı. Ne yapsın kadın?
Tekneyi satılığa çıkarmışım. Eşyalar da tez zamanda gelir. Kafamızı sokacak bir dam buluruz. Merak etmeyin siz.
Murat amcacığım, çok özledim sizi.
Çok iyisin sen Fatoş.
Ben Halit Kaptan'dayım.
Beni ziyaret etmene çok sevindim.
Sen de çok iyi bir insansın Murat amca.
Anne ben de bir Neşe'ye bakayım.
Geç kalmayın.
Tamam.
Bizim oğlana bir haller oldu cane. Sana bir şey dedi mi?
Yo, niye sordu?
Ne bileyim. Bize anlatmaz, sağ öter bunlar bulbul gibi.
Bu sefer bana da ötmedi.
En azından bu cozumuzun onun de. Tahir'im ne yapar için bilir.
Bu kadar düşünme saniye, bir şey kalmadı. Gelecek yakında.
Tamam lan, rahat rahat.
Taktı ya. Tahir Çavuş, yüzbaşım seni çağırıyor.
Sen de git.
Galiba operasyon var.
Ne operasyonu ya? Askerliğimin bitmesine 2 ay kalmış. Kardeşim beni operasyona değil tezkere vermeye çağırın, tezkere.
Abi.
Zeynep.
Yarın akşam ne yapıyorsun?
Evde pinekliyorum yine. Neden sordun?
Bir konser vardı da.
Zeynep, hiç konser falan çekecek halim yok. Sen birkaç gün daha evdeki sirkle idare edeceksin.
Ama...
Oo, hoş geldiniz.
Abi ama...
Geçti cananın firakı canıma. Tiri civri cibi cirdi kanıma. De bu nedir? Ben bunları okulda da söyleyemezdim ki. Dur bakayım. İstanbul Türkçüsü. Türküsü. İstanbul'da Boğaziçi'nde bir fakir Orhan Veli. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz çederler içindeyim. Çederler. Kederler içindeyim. Aman. Nene, sen ne zamandır oradasın?
Tarifsiz çederleri duyacak kadar.
Sadece konuşmamı düzeltmeye çalışıyordum.
Ne varmış konuşmanda?
Ne bileyim. Bazen insanlar sanki yabancı dil konuşuyormuşum gibi bakaylar bana.
Baksınlar. Ne olmuş?
Bir şey olduğundan değil de. Ne bileyim, rahatsız oldum işte. Buraya gelirken böyle saçma şeyler kafama takacağım hiç düşünmemiştim nene.
Aldırma. Sen ne isen olsun. Kimseden bir eksiğin yoktur. Nasıl söylediğin değil, ne söylediğin önemli. Bunu sakın unutma.
Araştırma gemisinden haber geldi mi?
6. mektubu gönderdim dün. Ama bir tane cevap gelmedi daha.
Sen Kaptan Kusto olana kadar Kusto'nun yaşına gelmeyesin çocuk.
Öyle görünüyor. Ama merdivenleri teker teker çıkmak lazım değil mi kaptan? Biz de teknede kolonya tutmakla başladık işe, az mı?
İyi ya bak, ne güzel düşünmüşsün.
Ama asıl sorun başka.
Siz gençlerin de bir derdi bitince başkası başlıyor.
Hı.
Ben bir çay koyayım.
Tamam.
Demiroğlu, ayıp oluyor ayıp. Gene fazla adam almışsın ha. Bana bak, ekmeğimizle oynuyorsun, haberin olsun.
Başladı yine vakitsiz öten horozlar gibi. Kim almış fazla yolcu be?
Coymuyoruz zannetme ha. Uçtur fazla yolcu al gitsin.
Git işine ya, asabımı bozma benim.
Haydi bozulsun bakalım ne olacak?
İşine bak işine. Evde çocuklarının yediği lokmayı da sayıyorsun dursan.
Bırak şimdi adamı sinir etme lokma mokma şimdi ha.
Hadi oradan hadi be, ne konuşuyorsun be?
Göreceksin fazla yolcu almayı.
Ne görecekmişim be?
Küs müyüz yine?
Arkadaşlar küser birbirine Demiroğlu. Ne? Bugün yalnız mı yiyorsun?
Evet, ne olmuş? Gel katıl istersen.
Nasıl olsa katılacak birini bulursun sen.
Ne demek bu şimdi?
Anlamayı havalarına yatma. Ne oldu, kavga mı ettiniz benim yüzümden?
Açık açık söylesene ne söyleyeceksin?
Daha ne söyleyeyim? Pek güleydi yüzün dün yemekte. Şimdi asık. Belli ki kavga ettiniz işte.
Ha.
Bak sen. Şimdi de köşeli jeton sesi geliyor. <laughs>
Saçmalama. O ile ben...
Aman aman. Bana ne? Bana anlatma. Hem bana ne canım?
Ama bir dakika. Öyle bir şey yok ki.
Baba nereye gidiyorsun?
Geliyorum yarım saatte.
Hey, hadi acele et ha. Daha babana hesap vereceksin.
Sen ne konuşuyorsun be?
Musa, elin ana kuzusuyla uğraşma. Gel buraya.
Kamil, konuşma şunlarla.
Ya kaptan! Sizinkileri uzaklaştır. Yoksa bu iş uzayacak ha.
Biz zaten buradaydık. Asıl sen seninkileri uzaklaştır. Bana ne?
Hala şu yemek meselesi değil mi?
Biliyorum. Bizi kıskanıyorsun Demir.
Hadi oradan, kıskanacak neyiniz var?
He, sizden çok kazanıyoruz diye bizi kıskanıyorsunuz, çekemiyorsunuz.
Sen önce borçlarını öde el aleme taktığın.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Şu meseleyi çözelim diyorum.
Ya bak, mesele tam orada dikili.
Asil mesele şu düşük çeneli yaşlı adamdır.
Her neyse işte. Aileler bir araya gelip konuşalım bu gece.
Biz konuşuruz, çekinecek bir şeyimiz yoktur.
Asil bizim çekinecek hiçbir şeyimiz yoktur.
Bu gece Dürüye Hanımlara misafiriz o zaman.
Misafirik.
Misafiriz, her meydanı. Neriman, gelmiyor musun?
Kavgacılar davetli baba. Benim ne işim var?
Sen de mi geliyorsun?
Yok, ben de biraz neşeye çıkayım.
Sıkılmadın mı onunla uğraşmaktan?
Hı? Ha, yok, iyi geliyor. Dinlendirici bir şey.
Çok mu yorgunsun?
Yok.
O zaman kafan yorgun.
Biraz.
Bazen dert taşımak yük taşımaktan daha ağır gelir insana.
Hiç öyle konuşmaya başlama hala.
Sen de anlat o zaman.
Anlatacak bir şey yok.
Demek sorun tahminimden de büyük.
Nereden çıkardın şimdi?
Baksana bana bile anlatmıyorsun. Bana senden hayır yok. Yukarı çıkıp şu kızlarla iki laf edeyim bari.